Evet, Brawl Stars başlıyor arkadaşlar. Brawl Stars Squid Game oynuyoruz. İlk bölümümüz labirent bölümü ve burada çokça sis ve çokça tuzak var. <laughs> Ve görüyorsunuz <laughs> çoğu tuzağa düşmüş bulunmakta. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Hızlı hızlı gidenleri görüyorum ve sonra sona kalanları görüyorum. Sona kalanlar dona kalmış. Orada İsa diye biri dona kalmış. Orada öldü galiba. O da gitti. Evet, hızlıca gidiyorlar arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorlar. Bakalım geçebilecekler mi? Geçenler ikinci tura hak kazanacaklar. Geçemeyenler maalesef onlarla yollarımız ayrılacak. Squid Game'deki gibi. Squid Game. Arkadaşlar Squid Game nasıl söyleniyor bu arada? Squid Game mi? Squid Game mi?
A few moments later.
Onu da tam söyleyemedik ama olsun. Evet, yavaştan biz de ikinci parta geçeceğiz şimdi. Ee, ışınlananlar oradan kurtuluyor arkadaşlar. Evet, geçiyorlar böyle. Gel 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 gel. Evet, geçiş olacak. Evet, son kalan, sona kalan doksan yedi level boss diye bir arkadaşımız da geliyor. Oyunu burada tamamlıyoruz ve yavaştan diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Geçiyor muyuz? Hala buradayız. Geçtik, evet. Geçtik. Burada da ikinci bölümü herkes bilir. Bu bölüm nasıl bir bölüm? Aslında bu bölüm biraz zevkli. Burada yeşil ışık, kırmızı ışık. E, oradaki kötü kız oyuncak benim. Evet. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Evet, durun. Abuzettin kıllı bacak. Kıl kıl kıllı bacak. Aa, o, yakalandın, yakalandın. <laughs> Gel bakalım. Evet. Abuzettin kıllı bacak, kıllı bacak, kıllı. Evet, Salih diye biri var, o da öldü. Öl bakalım kıllı bacak. O da öldü. Devam ediyoruz.
Lan öl lan öl öl. Öl öl. Oyunu bozdun lan. Squid Game'in içine bir şeyler yaptın. Rahat dur.
Evet, son üçe kalan İsa, Şevo, Emir. Bakalım onlar geçebilecekler mi? Devam ediyoruz. Abuzettin, Abuzettin, Abuzettin. Aa, o Emir, Emir kendini feda etti. Tam geçecekken o da öldü. Şevvo'yla İsa diye biri kaldı arkadaşlar. Güzel mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama bakalım, bakalım kim sona kaldı bu iki arkadaşlardan. Hangisi kazanabilecek onu da göreceğiz. Ama oyunun sonuna doğru şöyle bir not da vereyim. İsa çevrim dışı olduğu için onu alamadık. Abuzettin Savaşı yavaştan gidiyoruz. Abuzettin Savaşı başlayacak birazdan ve Abuzettin Savaşı'nda ben arenayı anlatayım size.
Nasıl bir arena olduğunu göstereceğim. Evet, bu da Abuzittin Savaşı. Canlar ciğerler. Bunlar da şöyle bir şey. Burada herkes ne yapacak biliyor musunuz mu? Biri sağdan biri soldan girecek şekilde oyuna başlayacağız. Ve ben Mortis. Cehennemin baş patronu. Mortis'im ben. Mortis. Ingarabor! Öyle mi diyordu? <laughs> Öyle diyordu galiba. Mortis ortaya aldı. Evet, biri sağdan biri soldan. İsa gelmediği için İsa yerine Zalih diye bir arkadaş aldık. Bakalım bu maçı nasıl çevirecekler, nasıl olacak? Şevo'yla Zalih savaşı başladı. Kim kazanacak bilmiyoruz ama bakalım bakalım. Evet, sisler içinde bir durum var. Ben Mortis, oyunun hakimi. Bakalım. Lan git lan buradan. <laughs> Git. Sise saklanmış ortada kalıyor. Gidin savaşın gençler, gidin savaşın. Gidin savaşın. Büyük ödül var. Büyük ödül. Büyük ödül. Dur bakalım kim kazanacak büyük ödülü. En son kalan benimle savaşacak. Beni yenebilecekler mi bilmiyorum ama umarım beni yenebilirler. Çünkü yenemezlerse ben onları yene- yiyebilirim. <laughs> Oyun oyun. Nasıl bir oyun? Evet, devam ediyoruz. Ben de arenadan koptuk bayağı. Evet, arenada e, büyük çatışma var arkadaşlar. Burada savaşıyorlar. Devam devam, böyle güzel güzel savaşıyorlar. Bakalım kim alacak? Kim alacak? Evet, kim alacak? Hadi git savaş ya. Git savaş korkak. Hayır, korkmayak. Hadi korkak. Evet, bayağı bir vuruyorlar. Şevvo ilk sıyrıldı oradan. Ee, diğeri az kala ölüyordu. Ölmedi. Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, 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 evet. Evet, güçlü bir savaş olması lazım. Avantajını kullanamadı Şevvo, Şevvo, Şevvo dışarı kaçtı. Şevvo ve oyunun Zalih aldı. Zalih. Gel lan gel, korkma gel. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Oha. Aha, ben yenildim. Kötü oldu.